Merhaba arkadaşlar, Aşk Şehiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan İmanet'in başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Siz de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerimiz. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. 一些。<意>